Renkli Ormanın Sırlı Dünyası. Uzak bir diyarın derinliklerinde masal gibi bir orman vardı. Bu orman sıradan bir orman değildi. Burası renkli ormandı. Renkli orman, büyülü renklerin ve konuşabilen hayvanların yaşadığı bir dünyaydı. Ormanın en sevimli sakinlerinden biri Bay Poppy idi. Bay Poppy, renk değiştirebilen bir bukalemundu. Fakat Bay Poppy'nin özel bir yeteneği vardı, konuşabilirdi. Bu özelliğiyle diğer hayvanlara renklerin büyülü dünyasını öğretmeye karar verdi. Bir gün renkli ormanın tüm sakinleri merak içinde toplandı. Bay Poppy renklerin dilini anlatmaya başladı. "Bakın," dedi. "Kırmızı sevgiyi simgelerken mavi huzuru ifade eder. Her renk kendi özel bir duyguyu taşır." Bay Poppy, renklerin birbirleriyle nasıl uyum içinde olduğunu göstermek için bir oyun düzenledi. Kuşlar, renkli tüyleriyle birbirleriyle uyum içinde özgürce uçtular. Tavşanlar, yeşil çimenlerde mutluluk içinde zıpladılar. Kelebekler ise renk cümbüşleriyle ormanın üzerinde dans ettiler. Bu oyun, hayvanların birbirlerine daha yakın ve anlayışlı olmalarını sağladı. Bay Poppy, renklerin birleşimiyle oluşan bu güzellikleri göstererek hayvanlara renklerin büyülü dünyasını öğretti. Ormanın her köşesi birbirinden farklı renklerle süslenmişti. Hayvanlar renklerini bir araya getirerek ormanlarını daha da renkli hale getirdiler. Renkli orman sadece renkli değil, aynı zamanda sevgi ve dostlukla dolu bir yer haline geldi. Hayvanlar birbirlerini daha iyi anlamaya başladı ve renklerini bir araya getirerek ormanlarını daha da renkli hale getirdiler. Böylece renkli ormanda her hayvanın renkli bir dünyada birlikte yaşayabileceğini gösterdi Bay Poppy. Her bir hayvan kendi renkleriyle özel ve benzersizdi. Ancak bir araya geldiklerinde ortaya muazzam bir uyum çıktı. Ve böylece renkli ormanda hayvanlar birbirlerini anlamaya devam etti. Renkleriyle barış içinde yaşadılar ve her biri özel ve benzersiz bir şekilde ormanlarını süslediler. Renklerin büyülü dünyası ormanın derinliklerinde sürdü. Her hayvanın kalbinde sevgi ve dostlukla birlikte. Ve renkli orman, masal gibi bir dünya olarak varlığını sürdürdü.